Ehl-i sünnet tabiri Şia'dan sonra mı ortaya çıkmıştır? Efendim, ehl-i sünnet tabiri Şia'dan sonra ortaya çıkmamıştır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan ma ene aleyhi ve ashabi. Sonra cemaatle alakalı hadis-i şerifleri topladığımız zaman daha genelde umum planda fırka hadisi diyebiliriz bunlara. Fırkayı Naciye'den bahsediyor. Önceki fırkaların bölünmesinden, Yahudilerin, Hristiyanların parçalanmasından, sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ma ene aleyhi ve ashabi, benim ve ashabımın yolu, başka bir rivayette onlar cemaattir buyuruyor. Peki o zaman ulema Şia çıkıyor ortaya, Cebriye, Kaderiye, Mutezile, Hariciler çıkıyor. Diyorlar ki İslam budur. Onlar da ayet okuyorlar. Peki insanlar hangi İslam'a gidecekler? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisi şeriflerinden hareketle oradan sünnet kelimesini alıyorlar, cemaat kelimesini alıyorlar. Nereden alıyorlar? Hadis-i şeriften alıyorlar. Ehl-i sünnet vel cemaat İslam'ın yekün ifadesidir. Bir mezhebin, meşrebin adı değil. Ne zaman Şia, Cebriye, Hariciler ortaya çıktılar, onlar bu İslam'dır dediler. Ulemamız da hayır İslam o değil dediler. Fein amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev. Allah Teala bu ayet-i kerimede Bakara suresinde eğer onlar yani ehli kitap fein amenu bimisli ma amentum bihi, sizin gibi, amente demiyor, senin gibi demiyor ya Muhammed, ya sizin gibi ashab-ı kiram, onlar da bunun içinde, onlar gibi iman ederse o zaman onlar da e, kurtulmuş olurlar, hidayette olurlar. Efendim bu ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerden hareketle İslam'a ehl-i sünnet vel cemaat kaydını düştüler. Ama bu kaydı Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadislerinden aldılar. Bununla alakalı makalelerimiz var. Kardeşlerimiz onlara bakabilir. Ehl-i sünnetin, ehl-i sünnet tasavvuru oluşumuyla alakalı bu bahis uzar gider. Ama oraya bakabilirler, müracaat ederler. Neden ehl-i sünne ve cemaat dediler? Şia sahabeyi sövüyor. Ebu Bekir'e, Ömer'e radıyallahu anh onlara sövüyor. Adamlar kitaplarında onların haşa küfürlerinden, inkarlarından, ihanetlerinden bahsediyor. Peki ve külle va'dallahul husna. Allah Teala ashab-ı kirama, fetihten önce Müslüman olanlara, fetihten sonra Müslüman olanlara hepsine cenneti vaat ediyor. Ve külle va'dallahul husna. Husna cennet demek. Peki Allah vaadinde hulfeder mi? İnnallâhe lâ yuhliful mi'ad. Peki o zaman onlar ehli cennetse Ashab-ı kiram efendilerimiz. Şimdi birileri kalkıyor şia adına onları tekfir ediyorlarsa o zaman burada onlar da burası İslam, burası İslam diyorsa bir kayıt düşeceksiniz. Ebu Bekir'e sövmeyen İslam, Ömer'e sövmeyen İslam, Allah Resulü Aleyhisselam'ı hayatın merkezine koyan İslam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o İslam'ın esaslarını tayin etti. Hangi İslam'dır o? İşte ehl-i sünne vel cema'a. Cenab-ı Hak sünnet ve cemaat akidesi, Üstad Necip Fazıl öyle tercüme eder bunu. Sünnet ve cemaat akidesi, Cenab-ı Hak onun muhafızları olmayı, İslam'ın muhafızı. Ehl-i sünnet, tekrar edeyim, İslam'dır. İslam'ın ona muhafız olan İslam'a muhafız olur. Ehl-i sünnet bir mezhep değildir. Hanefilik, Şafilik, Malikilik, Maturidi, Eş'ari hepsi ehl-i sünnetin içindedir. Yekünüyle İslam'dır. Allah Teala İslam'ı bu haliyle hayata, eşya ve hadiseye tatbik etmeyi bizlere ihsan buyursun.